Milli boyutu var. Bu konuda meclise ve meclis başkan vekili olarak hata yaptırmak istemiyorum. Zaten bu konu gündeme alınmıştır. Bizim iyi niyetimiz ortada, gündeme alınmıştır. Bir dahaki meclis gündeminde karara bağlanmasını kararını vardım. Oturum kapatıyorum.
Sayın Başkan, tutanaklara geçsin diye konuşuyorum. Oturumu kapatabilmeniz mümkün değil. Hiçbir şeyi oylamadınız. Ara vermek için bile oylama yapıyoruz. Kaldı ki müsaade ederseniz şunu da ifade etmem gerekiyor.
Toplantımız bitmiştir.
İmar Komisyonu'na daha önce giden on günlük süresi olan komisyon raporu ve Pamucak'taki irtifak hakları ile ilgili olarak İmar Komisyonu'na görüşülmesi şart olan dahi bu mecliste oy çokluğuyla geçmiştir. İş yeri açma ve çalışma ruhsatları ile ilgili olan yönetmelik, hukuk, plan, bütçe ve imar komisyonuna gitmiştir. Geçen oturumda hiçbir komisyona gitmeden onaylanmıştır. Ondan öncesinde de encümende verilmiş olan dernek adına bu şekilde bir karar vardır. O karara dahil olarak meclis komisyonunu incelemiş. Bu deve güreşlerinin on sekiz Ocak iki bin on beş tarihinde yapılacak olan deve güreşleri ile ilgili ayrıntılı bir encümende muhalefet şerh ayrıntılı bir komisyon raporumuz zaten vardır. O nedenle şu an yapmış olduğunuz tamamen usulsüz bir işlemdir. Çünkü oylamaya tabi tutmak zorundasınız.
Ben gerekli açıklamayı bırak, gerekli açıklamayı söyledim size. Oturum kapanmıştır. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak yapmış olduğunuz işlemin doğru olmadığını, yasal boyutunu ve hukuki boyutlarını ve cezai sorumluluğunu hatırlatırım. Gerekli işlem de yapılacaktır.
Ha, tarihe geçeceğiz yani. Saçma.